Selam, merhabalar tekrardan. Nasılsınız canlar? İyisinizdir umarım. Umarım her şey yolundadır. Evet, bu açılımda da evli arkadaşlarımızı ele almak istiyorum. İlişkilerinde e, neler oluyor, neler bitiyor hep beraber bakalım. Tabii ki kolektifin enerjisi bizi ne tarafa sürüklerse artık e, o tarafa doğru gideceğiz. Bakalım hangi enerjiler yoğun, hangi enerjiler ağırlıkta. <clears throat> Tabii ki az sonra hep beraber göreceğiz. Siz niyetlerinizi edin arkadaşım. Evliyseniz eğer, evli olanlar izleyebilirler beni. Ee, ev karşınızdaki kişi, yani evli olduğunuz kişiye yoğunlaşın ve aranızdaki e, bakalım enerjiler hangi yönde bizleri sürükleyecek. Ben de sizlere ilahi kanaldan en doğru kartları çekip sizlere en net şekilde aktarmaya ve size doğru rehberlik yapmaya niyet ediyorum. Umarım sesim net çıkıyordur arkadaşlar. Sesim az geliyor diye söyleniyor. Bazı arkadaşlarım bu şekilde beni uyardılar. Vallahi artık nasıl oluyor bilmiyorum ama elimden geldiğince aslında yüksek konuşmaya çalışıyorum. Ancak bu kadar oluyor. Artık kusura bakmayın. <laughs> Yine de herhangi bir ses sıkıntısı falan yaşıyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben de ona göre önlemimi alayım. Yapılması gereken gerekenin en iyisini yapmaya çalışayım. <clears throat> Haydi bakalım. Kanalıma abone olmuş bütün arkadaşlarıma tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım sizlere uzun yıllar boyunca doğru rehberlik yapabilirim ve bu kanalımız daim olur umuyorum arkadaşlar. Destekleriniz için her birinize candan teşekkürlerimi sunuyorum. <clears throat> Biliyorsunuz ki bütün açılımlarım kolektif adına bir açılımdır. Bireysel bir açılım değildir. Bireysel açılımlar için Instagram sayfamı takip edebilirseniz çok sevinirim ayrıca. Oradan D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ebru ile Tarot'a Yolculuk Instagram hesabımdır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bunun yanında tarot dışında birçok danışmanlık verdiğim alan da var. Bunlar da Instagram'da e, mevcuttur. Oradan bakabilirsiniz. Haydi bakalım. <clears throat> Niyet ediyorum ve birin ve bütünün en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız zamanadır bütün açılımlarım. Kartları elime alamadım. <clears throat> Bütün açılımlarım zamansız zamanadır arkadaşlar. Bu arada boğazım yine tutukluk yaptı. Demek ki yoğun bir enerji söz konusu. Ee, bu ilişkide biraz sıkıntı söz konusu olabilir. <laughs> Kartları açmadan <laughs> hissiyatlarıma göre soracak olursanız biraz sıkıntılı bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Ee, Duygularınızı, aklınızdaki fikirleri, düşünceleri karşı tarafa net açıklamıyor olabilirsiniz. E, hissettiklerinizi e, ya da ne bileyim yani kafanızda olup biten her neyse bunu kendinize sakladığınızı, dışarıya yansıtmadığınızı söyleyebilirim maalesef. Bakalım enerjiler ne yönde? Şu an evliliğinizdeki enerji nedir? Nasıl bir enerji hakimdir? Onları ya da onu çekmeye niyet ediyorum. İlahi kanaldan sizlere en doğru rehberliği yapmaya ve en doğru kartları çekip aktarmaya niyet ediyorum. Şu an nasıl bir enerjidesiniz evliliğinizde? Hmm. Geçmişle yüzleşmek dedi arkadaşlar. Demek ki geçmişte bazı bir takım sıkıntılar oldu ve onlar şu an e, <clears throat> su üstüne çıktı. Gün yüzüne çıktı. Ve bununla alakalı bir gündeminiz olabilir evliliğinizde. Şöyle yapayım. Başka bu evlilikte ne tür enerjiler hakim? Engel. Engel var, kısıtlanmak var arkadaşlar. Aslında demin bahsettiğimde buydu. Yani engellenmiş hissediyorsunuz, kısıtlanmış hissediyorsunuz. Bir şeyleri açıklayamamak, bir şeyleri yapamamak. Çünkü gerçekten ben çok yoğun bir şekilde hissediyorum. Özellikle bazı videolarda siz de fark etmişsinizdir ki boğazım tutukluk yapıyor. Yani sizlerin o enerjisi bana da geçiyor. Başka bakalım ne tür bir enerji gelecek. Kavuşmak dedi. Şimdi demek ki e, eğer beraberseniz de aynı evi <clears throat> paylaşıyorsanız da arkadaşlar aranızda bir soğukluk, bir engel var. Yani e, birbirinize o es, eski e, samimiyetiniz kalmamış olabilir. E, ama tekrar kavuşmayı istediğinizi, tekrar bir araya gelmeyi istediğinizi e, istiyorsunuz. Böyle bir enerji hakim. Geçmişle yüzleşmek, geçmişte olup biten her neyse bunun tekrar e, ortaya çıkmasıyla alakalı yaşadığınız bir takım durumlar, engeller söz konusu ama ne olursa olsun kavuşmak istediğinizi söylüyorsunuz. Evet. Hatta ben şurada, nerede ki o kartlarımı burada mı getirdim bakayım.
Şunlardan da seçip <clears throat> destek almak istiyorum. Bu videoyu dinleyen arkadaşım, evli olduğun kişiye niyet ettiysen, evliliğine niyet ettiysen, bakalım. Önce seninle alakalı bir çekmek istiyorum. Kartlar ne söyleyecek? İlahi kanaldan en doğru kartları çekmeye niyet ediyorum. Büyük resmi gör diyor. Belki de görmen gereken bir şeyler var ve sen bunları göremiyorsun. E, kaçırıyorsun. E, veya e, hiç e, aslında e, uğraşmaman gereken şeylerle uğraşıyorsun. O yüzden etrafında olup biteni kaçırdığını söyleyebilirim. <clears throat> Ve e, üzgünlük kartıyla diyor ki e, hani bu evliliğin geneli olarak diyorum veya siz de olabilirsiniz tabii ki, bir savunmasızlık söz konusu. Yani burada üzgünlük hakim, bir savunmasızlık hakim. E, ve eski hataları düzeltmek, kökünden sökmek isteyen birileri var. Geçmişle yüzleşmek de aslında bizlere bunu söyledi. Yani burada e, yapılan hatalar var, bir üzgünlük söz konusu ve bu hataları düzeltmek, kökünden sökmek isteyen, mücadele eden, etmeyi isteyen birilerinin olduğunu görüyorum. Her ikiniz de olabilirsiniz veya ikinizden biri de olabilir. Ve diyor ki, diyorsunuz ki bu benim kaderim, bu benim yazgım. Hayır, asla öyle demeyin arkadaşlar. Kabullenmeyin. Yani e, evet tabii ki herkesin bir kaderi var, alnına yazılmış bir yazgısı var ama e, bir söz var biliyorsunuz ki kader gayrete aşıktır. Yani bu benim kaderimdir deyip geçip kenara üzülmeyin lütfen. Bunun için uğraşmanız gerektiğini, mücadele etmeniz gerektiğini, o engelleri aşmanız gerektiğini söylüyor. Yüzleşilmesi gerekiyorsa yüzleşilmeli, ne yapılması gerekiyorsa yapılmalı. Lütfen o büyük resmi gör, kaçırma. Yani e, belki de sana ilahiden bir takım mesajlar geliyor olabilir. Rüyalarında bu mesajı alıyor olabilirsin veya günlük hayatında bir takım mesajlar alıyor olabilirsin. Bunlara dikkat et, bunları kaçırma ve etrafında, çevrende olup biten e, aslında bakman, bakman gereken, görmen gereken resmi lütfen kaçırma. Lütfen. Peki. Hadi bakalım. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım, niyet ediyorum sizler için.
Özellikle sen video dinleyen arkadaşım, şu an durumun nasıl? Şu an ne haldesin? Onu görmek istiyorum. Yahu bu ilişkinin düzelmesi için elimden gelen ne varsa yaparım. Çünkü ben onu çok seviyorum diyorsun. Ve aslında karşı taraftan da bir ilgi, bir sevgi, bir fırsat, bir eylem beklediğini de görüyorum. Bir bekleyiş içerisindesin. O bana bir adım atarsa ben ona on adım atar, atarım der gibisin. Onu gerçekten çok sevdiğini, aslında onunla iyi bir çift olduğunuzu söylüyorsun ama işte geçmişte ne gibi, ne tür hatalar olduysa, kim neler yaptıysa bunu sen daha iyi bilirsin. Geçmişe takılı kalmakla alakalı bir takım gündemlerim var. Ama ne olursa olsun enerjilerine baktığım zaman ondan bir haber, bir adım beklediğini görüyorum. Ve onun atacağı o adımla birlikte senin de ona koşacağını görüyorum. Yani sanki hazırsın. Yeter ki o bana bir tebessüm etsin, bir gülsün veya bir konuşmak istesin. Ben ona canımı veririm der gibi bir havam var e, kartlarda. Bir de karşı tarafın enerjisine bakmak istiyorum. Evli olduğun kişinin enerjisine bakmak istiyorum. Aslında bu kişi de sizi düşünüyor. Belki de sizin hissettiğinizi bu kişi de hissediyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu kişi de sürekli sizi düşünen bir insan. Ee, aynı zamanda bu aklınızdaki kişi, yani bu evli olduğunuz kişi biraz anneci bir insan da olabilir. Annesinin sözüne fazla kanan e, bir insan da olabilir. Onun sözünü fazla dinleyen bir insan da olabileceği gibi ne olursa olsun yaşa, yap, yapmış olduğu bir takım hataları olmuş olabilir geçmişte. Belki de ben şöyle düşünüyorum. Yani bu hatayı aslında karşı taraf yapmış. E, ne halt etmişse onunla yüzleşme söz konusu. konusu. Ee, annesinin lafını dinleyip bir takım hatalar yapmış olabilir arkadaşım. E, seni incitmiş, kırmış olabilir ama inan bana şu anki enerjilerde karşı tarafında seni sürekli düşündüğünü, hatta sana bir adım atmak istediğini görüyorum ama korkuları var. Yani diyor ki ben o adımı atarım atmasına ama nasıl bir tepki alırım? Belki de bana soğuk davranacak. Belki de beni istemeyecek. Belki de benden tamamıyla ayrılmak istediğini söyleyecek diye aslında böyle de endişelerin olduğunu söylüyor. Ama inan bana senin hissettiğin enerjilerin aynısını karşı taraf sana karşı düşünüyor ve hissediyor. Bundan emin olabilirsin. Peki bu evlilikteki problem neydi? Yani sizin şu anki engeliniz, bir araya gelme konusunda tekrar eski düzeni kurma konusundaki engeliniz nedir? Yani sebep neydi? Onu öğrenmek istiyorum.
Evet. Üçüncü kişiler çıktı. Bir aldanma, aldatma, ihanet durumu söz konusu olabilir. Tabii ki mecburi değil. Bu dediğim gibi aileler arasındaki üçüncü bir kişilerin müdahalesi de olabilir arkadaşlar. Ee, kişi için, <laughs> karşı taraf için çok değerli bir insanın e, e, çok değerli bir insandan, yani lafını sözünü dinleyen bir insandan bahsedebilirim. O kişiyle sizin aranızdaki dengeyi kuramamış aslında. Belki bu annesidir. Yani bir önceki kartlarda kişi anneci dedim ya. Annesiyle sizin aranızdaki dengeyi kuramamış olabilir. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Engel olarak bunu verdi. Fakat dediğim gibi bir ihanet durumu da söz konusu olabilir. Yani aranıza giren üçüncü bir kişi de olabilir arkadaşlar. Bir aldanma, aldatma durumu da var burada. Yani bu ihtimal de çok yüksek. Yani sonuç olarak kişi o dengeyi kuramadı. Yani ne sizden vazgeçebildi ne karşı taraftan vazgeçebildi. O dengeyi kuramadığı için bütün bu problemler aslında. Bir denge sorunu söz konusu. Peki soralım mı aklınızdaki kişiye, diyelim ki ne düşünüyorsun? Duyguların var mı? Beni gerçekten seviyor musun? Veya bana yaşattıklarından ötürü pişman mısın? Önce onu soralım. Bana yaşattıklarından ötürü pişman mısın? Aslında evet diyebilirim. Çünkü ben o dengeyi kuramadım diyor. Biraz güç gösterisi yaptım. Ee, biraz bu ilişkide baskın gelmeye çalıştım. E, lafımı sözümü geçirmeye çalıştım. E, ben o dengeyi aslında kuramadım. Çünkü kararsızlıklarım vardı. Ee, bunun yanında sana karşı cimri oldum, duygularımı sana yansıtmadım. Evet. Aslında bir pişmanlık var arkadaşlar. Tam net bir şekilde olmasa da karşı taraf aslında bir şeylerin idrakında, bir şeyleri fark ediyor. <clears throat> Fark etmiş. Bunun pişmanlığı var. Her ne kadar dışa vurmasa da içten içe pişman diyebilirim arkadaşlar. Peki soralım, diyelim ki seviyor musun? Hala duygularım var mı? Sen sadece bana aitsin. Seni mutlu eden erkek ben olmalıyım diyor. Benden başkası sana haram diyor bu arada. Duygularım var mı? Evet, e, sana karşı duygularım, tutkum, arzum kesinlikle var ama bana çok öfkeli davranıyorsun diyor. Bana çok sert davranıyorsun diyor. E, çok kuralcı e, davranıyorsun, katı davranıyorsun ve e, O yüzden aslında sana yaklaşamıyorum belki de. Hani nasıl bir tepki göreceğimi bilemiyorum ve bu da beni gerçekten derinden üzül, üzüyor diyor. Aslında sana karşı duygularım var. Evet, seni seviyorum, seni istiyorum ama e, senin tepkinden korkuyorum diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Hmm, peki. E peki önümüzdeki süreçlerde bu ilişkiyi düzeltmek için uğraşacak mısın ya da ne yapmayı düşünüyorsun? İlişkimiz için ne yapmayı düşünüyorsun? <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada şeytan kartıyla beraber söyleyebilirim ki ilişki için e, e, şu an içinde bulunduğunuz durumlar bir süre daha devam edebilir. Sıkıntılı süreçler devam edebilir ilişkinizde. Çünkü Aziz kartı burada aslında iki yüzlülük enerjisi var. Evet, e, sizi seviyor mu? Seviyor. İstiyor mu? İstiyor. Ama bunu size belli etmiyor ve sizin için herhangi bir adım atmıyor. Yani size karşı farklı davranıyor. Toplumda dışarıya karşı farklı davranan bir insan var. Ve özellikle sanki de şöyle de bir şey var. Ee, sanki hani tükürdüğünü yalamak istemiyor. El alem ne der dediği, çekindiği, kendi geriye çektiği bir takım durumları söz konusu. Yani e, maalesef kadersel bir takım durumlar yaşıyorsunuz. Bunlar kadersel. E, bazı sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz ve bir süre daha bu sıkıntıları yaşayacağınızı maalesef üzülerek söylüyorum ki e, <clears throat> yaşayabilirsiniz yani. Üç kart daha seçmek istiyorum. Yani bu ilişkiye dair herhangi bir eylemin olmayacak mı? Madem beni bu kadar seviyorsun, madem bu kadar ilgilisin, tutkulusun, arzulusun, e, pişmanlık duyuyorsun. E peki neden yani bunları verdin? Hani benim için bir mücadele etmeyecek misin? Bu ilişkinin kurtulması için tekrar e, ilişkimizi kurmak için bir mücadele etmeyecek misin? Bunu çok istiyorum. Aslında senin kadar çok istiyorum. Ama benim dediğim olsun istiyorum. Benim istediğim gibi olsun, benim dediğim olsun isteyen bir insan. Biraz kibirli bu karşı taraf arkadaşlar. Ve sizin de aslında e, her ne kadar katı kuralcı da olsanız ona karşı bazı konulardaki haklısınız. Çünkü bu bugüne kadar e, çok fedakarlık yaptınız, emek verdiniz ama karşılığını bulamadınız. E, belli bir süreden sonra insan e, eskisi gibi olamıyor maalesef. E, fakat sizin de onu aslında beklediğinizi ve onu çok sevdiğinizi çok iyi bilen bir insan. Bunu kullanan da bir insan bu arada. Evet, tekrardan aslında ilişkisini düzeltmek istiyor. Sizinle yeniden bir araya gelmek istiyor. O yuvayı, aileyi kurtarmak istiyor ama benim dediğim gibi olsun diyen, isteyen bir insan var. Kibirli. İstiyor ki etrafındakiler, eşim, çocuklarım benim istediğimi yapsın, benim dediğim olsun diyen bir insan var. Biraz gaddar. Yani iki yüzlü bir enerji arkadaşlar. Maalesef üzülerek söylüyorum ki bu kişi iki yüzlü bir enerjide.
E peki bu ilişki ne olur diye tarot kartlarıma sormak istiyorum. Yani bu ilişki kurtulur mu ya da bir ayrılığa mı gider? Bu ilişkinin, bu evliliğin sonu ne olur? Bazen gerçekten <clears throat> e, kartlar beni çok şaşırtıyor. Yani söylediğimiz, sorduğumuz soruya pat diye cevap vermesi gerçekten ilginç. Maalesef arkadaşlar bu ilişkide e, bir şeyleri öncelikle zamana bırakmanız gerekiyor. Zaman var. Yani hemen e, düzene girecek diye bir şey yok. Ama bu ilişki sizi biraz mutsuzluğa götürecek arkadaşlar. Çünkü burada bunun yanında ayrılık kartı da olabilir. Yani bir ayrılık sürecine girebilirsiniz veya bir çatışma, bir kavga, kaos e, dönemine girebilirsiniz. Eşler arasında bir sıkıntı, bir kaos, bir tartışma, bir ayrılma ve aşırı derecede bir üzüntü söz konusu. Özellikle bu videoyu dinleyen arkadaşım, senin üzgün olduğunu görüyorum. Evet, belki her şeyin var, her şeye sahipsin ama o yuvaya sahip değilsin. O yuvadaki o mutluluğu arayan bir insansın. Ee, ve bir, bir süre daha maalesef bu ilişki bu şekilde devam edecek. Aranızda bir takım sınırlar var. Bir takım çözülmedik durumlar var arkadaşlar. Belki e, dediğim gibi yani ailevi bir takım sorunlar, sıkıntılar olabilir. Ee, önümüzdeki süreçlerde de bu ilişkiyi bir takım zorluklar, sıkıntılar bekliyor diyebilirim. Peki sen bu videoyu dinleyen arkadaşım, tarot kartlarımın sana vereceği tavsiyeyi duymayı ister misin? Sen bu ilişkide ne yapmalısın, nasıl davranmalısın diye soralım. <clears throat> Lütfen hayal kurma, hayalcilikten çık. Lütfen gerçeği gör. Gerçeğe dön. Yani e, evet çok seviyorsun olabilir. E, ama bazı şeyleri görmen gerekiyor. Ve kendine bir yol çizmen gerekiyor. Yani şöyle hani e, evet aslında planladığın, belirlediğin bir takım şeyler var ama korkularının da endişelerinin de olduğunu görüyorum. Bu kart sana diyor ki korkularından arın, endişelerinden arın. Bulunduğun konfor alanından çıkmayı dene. Tabii ki bir takım zorluklar, sıkıntılar yaşayacaksın. Her şeyin bir bedeli vardır. Ama bunu unutma ki sonunda feraha, refaha kavuşacaksın diyor. Bazı şeyleri göze alman gerekiyor. Hayal dünyasından çıkman gerekiyor. Bu kafa karışıklığından çıkman gerekiyor. O yüzden eyleme geçmen gerekiyor. Çünkü seni sağlık olarak da iyi görmedim.
E, omzunda birçok yüküm var. Belki çocuklarım var. Onların e, sorumluluğu sende. <clears throat> E, karşı taraf sorumsuz davranıyorsa eğer bütün yükü sen almış olabilirsin. Birçok sorumluluğun yükün var. Önünü görmekte zorlandığını görüyorum. Bana diyor ki yolunu çiz, önünü gör. Hayal dünyasından çık ve gerçekleri gör diyor sana. Yapman gereken tamamıyla bu arkadaşım. E peki dişil şifa kartlarım senin için ne söyler? Sana uygun en doğru kartı çekmeye niyet ediyorum. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veriyorsun. Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinliyorsun dedi. Hani sana demin dedim ya, hani e, bir takım mesajlar alabili- alabilirsin gerek rüyalarında gerek günlük yaşamında. E, lütfen rüyalarının sana sunduğu mesajlara dikkat et ve hayallerinin gerçeğe dönüşmesi için bir karar ver ve o yolunu, o yönünü çiz. Başka? Değişim rüzgarı çıktı. Duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Yani gerçekten bence de farklı bir bakış açısıyla bu ilişkiye bir bak, karşındakine bir bak. Evet, seviyorsun. Sevmek çok güzel bir şey ama karşılıklı fedakarlık, karşılıklı sevgi ve özveri olursa çok güzel bir şey. Tek taraflı maalesef hiçbir şey yürümüyor. Bu şekilde üzgün olacağına farklı bir bakış açısından bakmanı tavsiye ediyor. Ve sana diyor ki seçtiğin yol senin için en iyisi olacak diyor. Hangi yolu seçersen o yol senin için en iyisi, en güzeli olacak diyor sevgili arkadaşım. Umarım sana doğru bir rehberlik yapabilmişimdir. Umarım e, bu yorumlarımı beğenmişsindir ve e, dikkate almanı tabii ki e, öneririm sana. Eğer uyumlandıysan yorumlar kısmına uyumlandığını söylersen ve bu açılımı alıp kabul edersen e, bu enerjiyi mühürlemiş olursun. Senin için her şeyin en güzel ol- olmasını diliyorum. E, umarım her şey hayatında en güzel şekliyle şekillenir. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.